Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Galatasaray Tottenham maçıyla karşınızdayız. Yine her zamanki gibi efsane kadromuzla çekimlerimize devam ediyoruz. Babam baş köşede, burada hep yanımızda. Burak'cığım da artık her videoda var. Hoş geldin diyorum tekrardan.
Evet.
Öncelikle babamla başlayalım. Baba ne olur maç?
Vallahi Galatasaray'ın e, UEFA Avrupa Ligi'nde başarılarına devam etmesi lazım. Kendi saha ve seyircisi önünde şu anda müthiş bir atmosferde Tottenham'ı yenmesi lazım. Benim beklentim bu. Kazanmak istiyoruz. Ama en kötü sonuç ihtimal beraberlik dahi bizim için iyi bir skor. Ama ben kazanacağımıza inanıyorum. İlk dakikalarda bir gol yani bu gollerden kaçan goller olur da rakibin baskısı artarsa e, geçmiş olsun. Gol atacaksın abi. Yakaladığın pozisyonu değerlendireceksin.
Evet.
Erken bir gol bütün işi çeker. Ben Galatasaray'dan galibiyet bekliyorum.
Burak'cığım sendeyiz.
Allah zor maç.
Evet.
Yani Galatasaray kaybetse de bir şey kaybetmeyecektir aslında grup aşamasında.
Evet.
Çünkü ilk 8'e girme ihtimali Galatasaray'ın herhalde daha yüksek. Çünkü Fenerbahçe'den falan daha fazla puan aldı.
Evet, evet.
Zor maç tabii kolay değil. Tottenham enteresan oynuyor. Savunmasını falan çok ileride kuruyor. İyi bir maç olacak diye bekliyorum ama beklentilerin aksine kötü bir maç da olabilir. Niye? Yani böyle beklentili maçlardan değişik skorlar da çıkabiliyor. 1-0, 0-0 gibi.
Evet, evet, evet.
O da olabilir. Ama tabii Galatasaray'ın kazanması ben de isterim yani tabii ülke puan açısından.
Evet. Ben de tahmin yapacak olursam ben de Burak gibi düşünüyorum. Ben zor bir maç olacağını ve Galatasaray'ın kazanamayacağını düşünüyorum. Ama tabii ki burada bizim de ümidimiz galibiyet. Tüm taraftar ve orada olan herkes umarım tam desteğini verecektir takımımıza. Biz de tam desteğimizi vereceğiz. İnşallah galibiyet alırız ama bir maç tahmini yapacak olursam ben Tottenham'ın 3-1 kazanacağını düşünüyorum ama inşallah Galatasaray kazanır diyorum. Sizden yapması gereken videoyu beğenip kanala abone olun. Hala abone olmayan arkadaşlar varsa abone olsunlar. Videonun altından da yorumlara bekliyorum hepinizi. Maça da yavaştan geçelim arkadaşlar.
Totemler yapıldı.
Aa.
Benim için abi.
Ben şeyi diyorum, Kolombiyalı Escobar diyorum.
Escobar. Vallahi gol lan ne güzel ortaydı.
Çok güzel açtı.
Gol!
Oo! İşte bu!
Yunus'a bak! Vallahi Yunus!
Yunus Akgün!
O nasıl bir vuruş lan?
İşte bu!
Omo! Anam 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 Yunus!
Yıkılıyor stat, stat yıkılıyor.
O nasıl attı lan?
Çok güzel gol.
Abi geliyor geliyor.
Vallahi Yunus! Olağanüstü!
Abi öne- önemli olan devamı. Hadi bakalım.
Aynen.
90 dakikaya yayabilmek önemli.
O nereye vurdu lan?
Abi 90'a git.
Ya.
Kaleci ne yapsın ona ya?
Kimse bir şey yapamaz ya.
Şuraya bak abi. Sana ya.
Of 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 of.
Ulan be.
Helal lan yavrum Yunus.
Şu Kerem'den kurtardın bizi helal olsun be. Bu ya.
Şu vuruşa bak ya.
Abi bunu alırlar bu sene biliyor musun? Yunus'u.
Yunus Yunus Yunus.
Bunu zaten takip ediyorlarmış. İki takım da takip ediyor şu anda bunu.
İngiltere'den bir de diğer takımda.
İngiltere'den de takip ediyor. Almanya'da var iki takım. İki, iki takım da İngiltere'de varmış.
Müthiş ya.
Hmm.
Vallahi alma ihtimalleri var bu sene. Müthiş gol. En azından Tottenham'a gol attık.
Yunus.
Tottenham'a gol atmayı onların şimdi bir sarsıldılar şimdi.
Yunus.
Moral abi tabii öyle kolay değil.
Ee,
Taraftar baskısı kolay değil. İşte bu golü atacaksın.
şimdi onlar
Son Barış Alper'le mücadelesi. Topu aldı Gray.
avantaja bıraktı hakem.
Archie Gray.
Aman diyeyim, aman diyeyim ya.
Şimdi ceza sahasına oynadı.
Gol.
Tehlikeli geldiler.
Abi. Ya adamı kim tutuyor oğlum arka direktekini ya?
Hiç kimse tutmuyor.
Golü buluyor. Lankshear'la
Bu kadar boş kalması çok kötü oldu.
Arka direkte adamı kimse tutmuyor ki.
Çok kolay gol attılar ya.
Bu kadar nasıl boş kaldı ben anlamadım.
Yunus tutuyordu herhalde onu. Yunus.
Çok kolay gol yedik ya.
Ya üçlü defans kötü işte bu yüzden.
Ya Yakup da olsa farklı bir kadroyla çıkacaksın. Yakup yok.
Üçlü defans kötü abi.
Barış kaçırdı bitti işte orada.
Barış ne alakası var? Topu adam arka direği keseceksin ya.
Topu burada keseceksin abi.
Şuna bak. Kim tutuyor adamı? Yunus. Yunus tutuyor. Yunus'a bak. Seyrediyorsun adamı. Tabii gol olacak.
Çok basit bir gol ya.
Mis gibi gol. Tabii. Mis gibi basit gol.
Ya üçlü defans oynanmaz abi. Üçlü defans zor. Üç tane atar, üç tane yeriz.
İşte gollü maç olacak dediğim ben Burak'a oydu.
Evet, evet.
Çok gollü bir maç olacak kazanabilmek için daha fazlasını atman lazım.
Yani yukarı atmıyor.
Aşağı at aşağı at. At aşağı. Bu, vur vur.
Çok güzel.
Allah cezanızı vermesin. Allah cezanı versin Mertens ya. Ya Osimhen bu yüzden diyorum abi. Son vuruşları kötü adamın ya. Şu topta Icardi olsa baksana ya.
Abi bunu atacaksın ya.
Bu goldü ya bu. Net goldü ya bu.
Ya son vuruşlarda biraz adam tecrübesiz abi.
Abi 10 numara oynuyor Sara ya.
Çok erken vurmuş biliyor musun? Osimhen çok erken vuruyor bak.
Ya ne?
Şeyini vücudunu koyamadan bak hemen bak.
Evet evet.
Bak bu oradan böyle vuruş çıkartamazsın üstüne gider kalecinin. Daha solunda
Biraz yürü ya.
Ya Icardi olsa goldü ya.
olacak. Doğru.
Icardi olsa goldü abicim ya. Salak da bu ya. Gir!
Alır, alır.
Aldı.
Aldı! At! At!
O.
Vur! Vur!
Gol yine gol.
Gol!
Bu da mı değil?
Maskeyi çıkarttırdı!
Bu da mı değil?
Maskeyi çıkarttırdı baba!
Bu da mı değil?
Osimhen maskeyi çıkarttırdı!
Bu da mı değil be?
Maske maske!
Arkadan gene Icardi geldi kaptı ya.
Vallahi Icardi aldı golü.
Icardi be!
Vallahi golü Icardi attı
Baba
Icardi aldı.
be.
ya baba ya! Bir babadır bizim için.
Bu da mı gol değil?
Abi golü Icardi attırdı yemin ediyorum ya. Bayılıyorum şu adama ya.
Osimhen baskemle.
Abi şu Icardi'yi, şu Icardi'yi göster Icardi'yi.
Meşhur basket. Ay baba baba sakatlanma.
Abi.
Baba sakatlanmasın.
Abi.
Baba iyileştirin. Baba ya nasıl geldi sizce?
Bu ne maç ya? Daha gol olacak.
Maskeyi çıkarttırdı maskeyi.
Kazanmak için onlardan bir fazla atman lazım.
Evet.
Golü.
Onlar atabilir.
Daha gol olacak abi.
Tak maskeyi tak Osimhen maskesi.
Lan hadi. Hadi lan orada.
Kazanırsak tak.
Kazansam takarım ya.
Kazanırsak Osimhen maskesi.
Evet sarı kart verdi.
Bir kez daha öne geçiyoruz.
Icardi'ye faul yapana verdi büyük ihtimalle.
Olabilir.
Dur bakalım abi.
Orada faul yaptı ya sert bastı adama. Osimhen! Victor Osimhen!
Kuşin. Van de Ven'le Romero sakat.
Aha.
Buna verdi büyük
Bu iki
Basmamış ya vurmuş.
ihtimalle. Kafayı yiyeceğim.
Barış Alper.
Icardi nerelerde geziyor ben anlamadım ya.
Mert.
Çok iyi.
Vur!
Güzel.
Vur!
Vur! Gol! Osimhen! İşte bu!
Anam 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 anam!
Gene, gene, gene Mertens.
Anam anam anam! O
Ben
Beğenmediğim Mertens, beğenmediğim Mertens.
nasıl bir vuruş? O nasıl vuruş? Ne Mertens'i vuruşa bak!
Abi pas pas.
Pas pas.
Vuruşa bak!
Bu, bu pastır.
Usta vuruş. Abi ama Osimhen'in olacak abi.
Osimhen!
Vallahi Osman.
Yani onu hiçbir topçu gidip de oraya atamaz abi.
Osimhen! Yarim yarim! Yarim yarim!
Ya babaya güvenmiyordunuz.
Oldu yüzüme düştü yarim yarim!
Bizim takımımız oğlum bizim takım o kadar kötü değilken inanmıyordunuz bana değil mi?
Ya bu
Yarim
Tottenham o kadar iyi değil
Osimhen.
yarim tak!
abi.
Şimdi takman lazım.
Aa takmam. Hat-trick yaparsa takarım.
Yarim yarim tak! Tak tak tak!
Hat-trick.
Hat-trick'te.
Hat-trick'te takarım.
Hat-trick'te yarim yarim!
Bir daha göster lan golü.
Osimhen baba!
Bak bak bak.
Ne koydu Osimhen? Ayağı uzadı uzadı.
O ayak uzadı be.
Lastik gibi uzadı ayağa bak.
Abi şu pasa da pasa da ne diyorsun abi?
Mertens'in pası. Pas ya. Bu, bu pasa bakalım ya.
Of of of.
Pas ayağa bak ya. Abi nereye gidiyor köşeye ya?
Lastik gibi uzadı.
Vuruşa bak ya.
Victor Osimhen.
Daha bir dakika önce pozisyon kaçırdın lan.
Of of of.
Bu maç farka gider.
Valla farkını markını bilmem.
Böyle bir santrafor.
En azından maçı alırız anladın mı?
Alır alır Galatasaray alır.
Üç gol alırız artık. Daha o kadar olmaz o iş.
Galatasaray alır.
Victor Osimhen gibi maskemi takıyorum şu anda.
10 puan ya.
Bitir.
Ben bu adama uyuz oluyorum. Hep aynı şeyi yapıyor ya.
İlk yarı biter.
Evet arkadaşlar.
Sağa çekecek orta.
Fraser Forster Osimhen kapatmıştı önünü.
Bir şey oldu. Hadi
İlk yarı bitti abi.
Evet arkadaşlar ilk yarı sonucu Galatasaray 3 Tottenham 1. Ee, hemen ilk yarı değerlendirmemi yapıyorum. Galatasaray e, beklendiğinden iyi pozisyonlara girdi. Osimhen özellikle çok pozisyonlara girdi. E, iki tane kaçırdı ama iki tane de çok güzel gol attı. Özellikle Osimhen, Sara bunları çok beğendim. Galatasaray e, seyircisi, seyircimiz önünde iyi oynuyor. İnşallah bu maçı kazanacağız diyorum. Sözü ben babama bırakıyorum.
Valla şu anda Galatasaray ilk yarı çok efor sarf etti. Çok e, baskılı oynadı. Yoruldu. Ee, Ee, böyle maçlarda golü atamazsan kesinlikle kaybedersin. Ne oldu? Golleri yakaladı. Başarı geldi ama ikinci yarıda yorulan bir Galatasaray 60'tan sonra yine düşecek. Bundan sonra maçı kazanacağın e, artık yapılacak değişikliklerdeki oyunculara bağlı. Onlar iyi çıkarsa maçı alacağız. Onlar iyi çıkmazlarsa Kasımpaşalar biliyorsun RFS'ler neler 2-2'ler 3-3'ler.
Evet. Evet.
İnşallah bugün öyle bir şey olmaz. Maçı kazanırız. İyi gidiyor. Ben beklediğim gibi Galatasaray kazanacak dedim. İyi gidiyoruz inşallah kazanacağız.
Ben Galatasaray'ın maçı bitirdiğini düşünüyorum. Kazandı yani bence. Çünkü Kasımpaşa maçı efendim öyle RFS maçı gibi bir maç değil bu. Daha çok konsantrasyonunu verecekleri için herkes yani ilini kemiğini her şeyini bırakır maçta.
Bu maç yabancı maç.
Ha, bu maçı rahat şekilde şey rahat şekilde getirdi Galatasaray. Bu şekilde devam edecektir. Ve iki gol de atabilir. Değişik skorlar çıkartabilir Galatasaray.
Ya gollü olacağı belliydi ama ben baştan söylemiştim.
Çünkü evet evet ilk yarıdan 4 gol oldu zaten.
4 gol oldu yeter.
Yani bu kadar da şey olacağını beklemiyordum aslında.
İkinci yarı biraz daha durağan geçebilir.
Ya olabilir ama Galatasaray bugün kazanır güzel şekilde. İnşallah gece de Fenerbahçe de kazanır.
İnşallah.
Fenerbahçe.
Mertens, Mertens'ten Icardi. Mauro Icardi.
Ah lan.
Yapma be.
Allah!
Dışarıya
İki tane gol
Ah lan.
Icardi!
baskılı başladık, iyi
birden kaçtı ya.
Bu Galatasaray ne yapıyor ya?
başladık.
Vallahi hızlı başladık, iyi başladık.
Ya Tottenham Avrupa'yı kazanması en favori kulüp. Tamam mı? Şeyleri iddialıya göre yani daha doğrusu.
Allah Allah.
Hı hı.
Şimdi adamları bu şekilde yenmek bir
Ayak.
Mertens servislere devam
kere çok önemli.
Ay!
Ya Ajax Ajax o
ediyor.
Ah, ah be baba, ah be baba.
iyi olabilir. Ama bu yıl
Ajax var en büyük.
Şutunda isabet yoktu.
Galatasaray Avrupa Ligi'nin kazanma şeyi çok yüksek.
Değişir.
Osimhen gitmezse ben sana söyleyeyim çok yüksek ya.
Madison müdahale Abdülkerim.
Oranları da en azından değiştirsin ha.
Lankshear sektirme.
Var abi birbirine.
Ya vursun.
Mertens köşe vuruşunu
Aha.
Vur lan!
kullandı. Yunus Akgün
Yunus! Gol Allah!
Allah.
dışarıda bir korner daha.
Korner korner.
Allah ne güzel vurdu lan bu Yunus.
Geliyor
Lan ne oluyor lan?
Aklıma stok geldi lan.
Ne oluyor lan?
Vallahi oldu.
Vallahi stok geldi.
Çalıştırmış abi.
Tabii ya.
Sahası dışına gönderdi.
Aklıma stok geldi ya.
Vallahi.
Dries Mertens.
Yunus'a bak.
Goldü be. Goldü bu adama çarpmasa ya.
Yunus'un şutu sekiyor top dışarı çıkıyor.
Bakayım vallahi golmüş ya.
Kafayla vurmuş.
Vallahi goldü.
Ne oldu burada ittir kalk.
En azından kaleyi tutardı.
İttirme kaktırma var abi dur.
Mertens.
Şaşırdılar abi.
Hadi hadi. Olmaz ya.
Davinson Sanchez
Aha attı. Attı.
Yürü yürü.
gönderdi.
Baba baba.
Şimdi Icardi. Icardi vazgeçmedi.
Çok güzel. Vur Osimhen!
Oh!
Bas lan be!
Allah dışarıya.
Allah!
Lan ya kaçana bak ya.
Ay.
Allah! Lan kaç tane kaçırdık?
Kaçana bak ya.
Kaçırdığımız attığımızdan fazla.
Lan kaçana bak ya.
Kaçırdıktan sonra gol atıyor. Demek ki atacak.
Atacak atar atar.
Atacak atacak.
İki tane kaçırdı, iki tane attı.
Evet. İki tane attı.
Gol geliyor.
Hat-trick olacak abi.
Yapacak o bugün ya.
Lan baba atamadın. Arkadan çok güzel Mertens.
Taraftarların alkışı Osimhen.
Mertens'in pas.
Oh.
Ya Mertens oynuyor ya seni. Bulunacak orada ya.
Vallahi tamam bulursun.
Vallahi bulunacak.
Gir araya gir. Gir lan.
Bissouma, Torreira'dan müdahale.
Lan kimse yok.
Pedro Porro, top.
Ya bırakın şunu
Aynen öyle
Barış
ya.
ya.
Alper.
Oyun bozuluyor ya.
Mertens yine Barış Alper'e.
Üf.
Ver.
Barış Alper.
Vur Osimhen!
Gol.
Allah kaleci! Son anda kaleci!
Kaleci mi adam lan mı lan?
Vay be.
Ben adamdan döndü gitti gördüm lan.
İnanamıyor Osimhen.
Kaleciye gitmedi lan. Dur bakayım kim?
Mertens'in şu pası çok adam galiba ya.
Kaleci mi adam mı lan? Aa ben adama çarptı gördüm ya.
Müthiş bir baskı kurduk.
Kaleci kaleci.
Kaleciden gitmiş ya.
Ulan kaleci tutamadım tutamadım bunu mu tuttun ya?
Lan Uğur daha iyi görmüş. Ben adamdan gitti sandım kaleciden. Ama adam engel olmuş 21 numaraya.
Lan tutamamış tutamamış sol ayağının dışıyla çok top çarpmış ya.
Ay ya şansa.
Ama 21 numara engellemiş vuruşu.
Evet.
21 numara engellemiş.
Kaleci de Giroud'ya benziyor. Şimdi atar işte.
Mertens
Nereye ya? Vur
Osimhen.
orta Osimhen.
Osimhen!
Çok iyi.
Allah!
Ata sonlandır abi.
Yine bir şekilde topla temas etti Osimhen.
Engelleyemiyorlar ki adamı.
Engelleyemiyorlar abi. Boyu yüzü
Çok güçlü.
Bunu
şey
Çok güçlü
tutamazlar ya.
yok abi tutamıyorlar abi.
abi çok güçlü.
Bunun değeri 100 milyon olmayıp ne olacak ya?
Çok güçlü.
Şunu nasıl tutacaksın?
Abi şuraya bak.
Şuna bak iki kişinin arasında ya.
İki kişi, iki kişiyi geri vuruyor ya. Ya kaleye vuruverse var ya biraz geride kalsaydı erken zıplamış.
Ay! Gelin lan şuraya gelin.
Vallahi helal olsun.
Vallahi Torreira'yla bugün sana müthiş ya.
Ulan.
Ya her yerde adam bakıyorum bütün topları alıyor ya.
Dışı kullanıldı. Bissouma Sara.
Barış. Aferin.
Gabriel Sara.
Oo sarı kart!
Oo.
Sarı kart.
Sarı kart! Ya sarı kart!
Aa bu kırmızı kart.
Ver ver ver! Ver!
Kırmızı kart.
Vallahi ver!
Vermesi lazım.
Kırmızı kart.
Verdi!
Çift sarı.
İşte bu hakem!
İşte bu be.
Hadi hadi hadi.
Kırmızı kart!
Bu ben şey miydi?
Bravo Sara!
Forvet miydi bu?
Sara!
He o.
Sara Sara Sara!
Bu salak forvet oynamaz ya.
Gabriel Sara!
Bak Sarayı geç. O vurduydu iyi oldu buna. Hadi yürü ya ağlama.
Hadi yürü lan!
Hadi.
Yürü!
Sabri ya Gabriel Sara'yı indirirsin ha.
Çok iyi oldu. Şunları atın 5-6 tane geç gönderin.
Hadi ya şu dördü atalım artık ya. Bu da bak şu ay mı lan?
Gabriel Sara!
Gola benziyor lan.
Bas şahin!
Bak şuma bak şuma yazıyor.
Forma yakalamıyor.
Ha.
Vur!
Barış Alper.
Lan vur!
Çekti sağına.
Allah cezanı ver. Aç ortaya aç.
Ya Barış bir geçiremedi şu topu çıldıracağım şurada ya.
Gücü var ama gücü. Gücü var alıyor.
Bak bak bak.
Aç ortaya.
Ha vurdu.
Gol!
Vur.
Allah! Ay
Korner.
Ana!
korner!
Ya giriyordu ya.
Ay, neler oluyor?
Abi gücü var gücü ama Barış'ta o güç var.
Vallahi helal olsun süper bastırıyoruz lan.
Barış bırakmadı yani.
Süper basıyoruz.
Ulan Torreira.
Lan böyle oynayınca aramızı yine helal olsun. Şu ikinci yarı müthişiz.
Abi bu ne biliyor musun? Büyük maça olan konsantrasyon olayı bu.
Helal olsun.
Yani küçük maçta
Vallahi helal olsun.
Olmuyor bu. Ama şimdi rakip de oynamaya çalışıyor.
olmuyor abi. İşte bu yok.
Türkiye'de o yok. Türkiye'de hakem durduruyor, rakip yatıyor bilmem ne.
He.
Tem
Hak.
Şimdi bir daha Draguş.
Vur! Ah! Vur Yunus!
Vur!
Yunus!
Lan!
Allah!
Allah belanı vermesin.
Yunus! Yunus! Yine Yunus atıyor da. Ver Yunus'a bir daha.
Mertens onun ortası.
Korner, korner.
Korner. Sağlı sollu geliyor. Ya Yunus'u.
Vallahi helal lan ne oynuyor?
Hadi Yunus ya.
İlk defa mutlu bu kadar ha.
Vallahi ne oynuyoruz?
Abi bugün ama futbol güzel.
Bu yıl evet futbol çok
Oğlum çok güzel
Ya
güzel.
oynuyoruz lan.
maçı skoru bırak.
Vallahi zevk alıyorum ben şu maçı izlemekten.
Futbol güzel abi.
Yunus'a bak ay!
Şuraya bak lan. Ya bunu nasıl kaçırdın ya? Biraz köşeye atsan.
Ben en son böyle eğlenceli maç şey izlemiştim.
Mertens.
Arjantin Brezilya şey Fransa finali. Onda çok böyle
Burada
Ya niye
iyiydi.
attın onu attın onu.
düdük çaldı ya?
Beklemedi Kulusevski.
Aha al.
Hareketlendi Porro.
Bomboş defans.
Pedro Porro.
Aha.
Porro çevirdi.
Al.
Golü gördün mü?
Ben dedim abi biz yeriz.
Az önce oyuna girmişti.
10 kişiden gol yedik ya.
Ya biz yeriz.
Dominic Solanke
Biz
İşte o
İşte o
yeriz.
yüzden dördü atacaksın abi.
Atacaksın. Dörde atacaksın işte takım dinamizmini düşürmemek lazım.
farkına indi. Kaçırdı, kaçırdı. Dünyaları kaçırdı.
Adamlar da hakikaten 2-3 defa geldi 2 gol attılar ya.
10 kişiyle ya.
Vallahi defans boş abi. Defans boş.
Defans boş.
Ben anlamadım ya.
Ortada ileride iyiyiz ama defans boş kalıyor abi. Abi bu kadroda Jakobs oynayacak.
Jakobs.
Çok eksikli. Sağ
Ama Jakobs oynasa Yunus oynatmayacak o zaman. Öyle bir şey var.
sağ tarafta yük- şeyin çok eksikliği.
Ziyech hazırlanıyor.
Barış Alper'i oynatmayacağım. Ne Ya da
Barış Barış'ı.
Hakim Ziyech.
Mertens'i.
İşte hmm, olabilir.
Mertens çıkıyor oyundan. Hı, Mertens eksiliyor.
Hmm.
Geçiş arkadan devam ediyor. Zaten Mertens'ten Icardi oynamıyor şu anda. İki tane eksiğimiz var.
Hadi ikisi de işte birisi oynasa birisi oynamayacak aslında.
Şu anki
Ya bir saattir top alamıyorsun ya.
Aston Villa maçında da böyle yapmıştı.
Sabah belli aynısını diyoruz kardeşim. Topu alacaksın ya.
Şimdi Sanchez.
Galatasaray'ın zayıf karnı aşağı taraf.
Osimhen Pedro Porro havalandırdı.
Aa bomboş. Sanchez de yok.
Muslera kalesini terk etti Muslera.
Allah belanı vermesin.
Müdahale yaptı
Aha da kale boş.
Koş kaleye.
Muslera. Kulusevski'ye dikkat edelim.
Gol.
Kulusevski neyse ki dışarıda nefesimizi tuttuk.
Oh. Oh.
Gol geliyordu.
Neye itiraz ediyorlar ya?
Nefesimizi tuttuk.
Böyle oynarsan bu olur.
Kaleye geç oğlum ya.
Bu olur.
İtiraz edip durma.
Kalesini boşaltmıştı Muslera.
Son vuruş çalışmıyor kardeşim takım.
Ya bu nasıl bir kafa bu?
Mertens bile gol pası verdi.
İki asist yaptı. iki asist yaptı.
İki asist yaptı adam ya.
Ve
Bitti.
Ve işte bu.
İşte bu.
İşte bu kadar.
Galatasaray Tottenham'ı 3-2 mağlup ediyor.
Güle güle Tottenham. Haydi İngiltere'ye mi nereye gidiyorsanız.
Galibiyet alıyor.
Aferin Sokan Buruk.
10 puanla Tottenham'ı geçiyoruz. Her şeyden önce Tottenham'ın önündeyiz abi.
Sokan Buruk.
Öyle değil mi baba?
Sokan Buruk.
Atıyor.
Sokan Buruk.
Kısa bir ara.
Tebrik ediyoruz. Evet yorumlarımızı yapalım.
Evet arkadaşlar Galatasaray 3 Tottenham 2. Vallahi kazandık çok mutluyuz. UEFA Kupası'nın belki de en büyük favorilerinden Tottenham'ı burada devirdik. Hem de öyle böyle devirmedik. Tek kale oynadık. Çok da güzel oynadık ama şu son vuruşlara takım çalışsın kardeşim. Bu kadar pozisyon kaçırılmaz.
Gerçekten çok kaçırdı.
Son vuruşlara takım çalışsın. Daha fazla gol atmamız lazım. En az 5-6 olabilecek maç strese girdi.
Evet.
Son vuruşlara çalışsınlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Müdüre veriyorum sözü.
Vallahi UEFA Avrupa Ligi'nin bir numarasıydı şu anda e, Tottenham.
Maskeyle konuş.
Ajax da bana göre iki numarasıydı.
Hat-trick yaparsa konuşacağım.
Yok yok galibiyet.
Eyvallah.
Galatasaray Tottenham'ı yenerek 10 puanla Tottenham'ın da önüne geçerek şu anda ilk 3'e girerek ilk 8'i garantilediğini gösterdi. İnşallah bundan sonraki maçlarda da başarı gelecek ve ilk 8'e gireceğiz. Diğer takımlarımızın da başarısını bekliyorum. Fenerbahçe'den de aynı galibiyeti bekliyorum.
İnşallah inşallah.
AZ Alkmaar'ı yensin inşallah. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Herkes gönlünce rahatlıkla keyifli keyifli uyuyabilir arkadaşlar. Mutlu bir gece bizim için.
Ay Icardi. Burak'cığım sendeyiz.
Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Çok güzel oynadılar bence.
Müthiş.
Yani 70-80'e kadar tabii tabii çok güzel oynadılar.
Sezonun en iyi futbolu.
Rakip de 10 kişi kaldı.
Aynen.
Yani tam böyle her şey güzel giderken Icardi bir sakatlandı. Aslında o Batshuayi daha erken oyun
Ya Osimhen çıkmaz abi.
Evet.
alabilirdi.
Osimhen çıkmaz.
Osimhen çıkmazdı. Batshuayi de oyunu alsa daha da aslında bitiricilikte iyi olsa çok net 7-8 bile olurdu bu maç.
Osimhen'in yerine Batshuayi'yi koyacaksın abi.
Evet.
Yani Galatasaray atmak istemedi gibi yani topları laubali şekilde vurdular bazı toplara.
Evet.
Ama yine de 3 puan çok önemli.
Galibiyet güzel abi. Her şeye rağmen o 3 puan çok iyi.
Galibiyet çok iyi. Favoriye karşı, Avrupa Ligi'nin favorisine karşı çok önemliydi bence.
Evet arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum like yapmayı unutmayın. Yorumlara bekliyorum. Herkes yorumlara. Görüşmek üzere.
Çok.